Gerçekler roman olur da susturulanlar konuşamaz mı sandınız? Lodos Menzili, Amerika ve Türkiye arasında sıkışıp kalmış bir akademisyenin yaşamına ayna tutuyor. Doçent Doktor Metin Aytekin'in kaleminden çıkan bu sürükleyici roman, bilim uğruna verilen mücadelelerin, sistemli mobbinglerin ve başarı adı altında ezilen insanların hikayesini derinlemesine işliyor. Lodos Menzili, adaletsizliğe karşı kaleme alınmış edebi bir direniştir. Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilir, bu cesur yolculuğa siz de katılabilirsiniz.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine güzel bir konuyla birlikteyiz. Özellikle akademisyen arkadaşlarım veya akademisyen olmak isteyen arkadaşların hangi bölümden olursa olsun bence izlemesi ve düşünmesi gereken bir konuyla birlikteyiz. Evet, multidisipliner çalışmalar hakkında konuşacağım. Bu çalışmalar neden önemlidir? Nasıl yapılabilir? Hangi bölümler bunu yapabilir? Gelin isterseniz hiç vakit kaybetmeden ortak çalışmalar konusunda konuşalım ve sizler de eğer katkı yaparsanız ve düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Sizlerin ne düşündüğünü de çok merak ediyorum. Bence çok çok önemli bir konu eğer akademisyen olmak istiyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi başta da dediğim gibi hangi bölüm olursa olsun, ister ilahiyat fakültesi, ister sosyoloji, ister fen bilimleri, ister tıp, hiç fark etmez. Hepiniz şimdi bu söyleyeceklerimi oturun bir düşünün, kendi bölümünüzde tartın. Acaba sizin bölümünüzde nasıl ve neler yapabiliriz? Şimdi bizim amacımız ne? Kaliteli çalışmalar yapmak. Yani bilime, insanlığa katkısı olan çalışmalar yapmak istiyoruz. Bunu yaparken ne yaparız arkadaşlar? Genelde tez konusu veya makale konusu bulurken ya bir probleme çözüm buluruz. Yani bir problem vardır. Yaptığımız işle ilgili bir problem olabilir. Çevremizde sosyolojik bir problem olabilir. O probleme bir çare bulmaya çalışırız. Ya böyle buluruz işte tez veya makale konularını, ya da hiç bilinmeyen bir şey vardır ve onu bildiğimiz zaman diğer ileride bilineceklere katkıda sağlar ya da ne bileyim bir tuğla koyar. Özellikle kanser çalışmalarında biliyorsunuz birçok makaleler yayınlanıyor. Birçok bilimsel yayınlar var. Ve her biri aslında bir tuğla koyuyor ki ileride tamamen bu mekanizma çözülüp tedavi yolakları bulunana kadar. Çok güzel. Tamam, bu şekilde hem tez konusu hem de makale konularını bulabiliriz. Fakat genelde şunu görüyorum, doçentlik kriterlerinde özellikle biliyorsunuz birinci isim olursa, bir de şöyle bir saçmalık yapmışlar. Saçmalık diyorum çünkü bana göre saçma. İşte ne kadar çok yazar olursa o kadar bir de puan bölünüyor. Ya kardeşim şimdi tamam da ya Science denen, Nature Medicine denen dergiler var mesela. Oraya bir bakın bakalım o dergilere. yirmi otuz tane yazar vardır.
Ama ömrünüzde bir tane o dergide makaleniz olabilir mi? Çok zordur o dergilerde makale yapmak. E şimdi o dergilerde makale yapmışsın ama işte otuz tane yazar olduğu için uyduruktan bir dergide birinci isim ya da bir tane isim sen olduğun için daha fazla puan alıyorsun. Yani bir dengesizlik var. İşi bilmeyen insanlar yaptığı zaman böyle ölçekleri olacağı bu. Maalesef umarım duyarlar yani bu söylediğimi ve değiştirirler. Bence çok saçma bir şey yazar sayısına göre bölünmesi. E bakarsın başlıca yazarsa tamam ver puan da, yani ortadaki adamsa bana da ver yani. Nature Medicine'da yayın yapmış yani. Değil mi? Ya da impact faktörüne göre bir formülizasyon getir. Bir çarpanı olsun. En azından impact'te yüksek dergilerde yazar sayısı çok olsa bile yine yüksek puan alabilsin. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Çok detaya inmeyeceğim. Fakat işte bu doçentlik kriterlerinden dolayı Türkiye'de yapılan yayınlarda şunu yapıyor arkadaşlar. Genelde işte bir isimli yayınlar, özellikle sosyal branşlarda işte bir sadece benim ismim olsun, neden daha fazla puan alacak? Yani haklı aslında yapmakta. Fakat işte kalite burada devreye giriyor. Gerçekten kaliteli yayınlar mı yapıyoruz? Yayınların kalitesini ne ölçüyordu? Etki faktörü. Evet, derginin etki faktörü. Ne kadar etki faktörü yüksek bir dergiye gönderirseniz o kadar kaliteniz aslında e, sizin belli olmuş oluyor. Yani Türkiye'deki o Türk dergilerine makalelerinizi çok göndermenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü çoğunun etki değeri de yok. Olanlar var, onlara gönderin. Ama etki değeri yoksa, bir indekslenmiyorsa bir yerde, sırf T R dizinde indeksleniyor diye oralara göndermek yaptığınız çalışmayı aslında çöpe atmakla bence birebir. Çünkü neden? Zaten Türkçe yazıyorlar o dergilere gönderenler genelde ve Türkler zaten okumayan bir toplum biliyorsunuz. Okumuyoruz yani. Yani iki kere iki dört. E şimdi okumayan bir topluma Türkçe bir bilim, bilimsel makale yazdığın zaman yazık, o makalen okunmuyor. Halbuki Türk dergilerine dahi gönderseniz arkadaşlar, her zaman söylüyorum, İngilizce yazın, öyle gönderin. Neden? Ola ki Google'dan ya da başka bir yerden insanlar Hindistan'dan, Çin'den onu bulurlar ve size atıfta bulunabilirler size ve bu sizin makaleniz ve sizin için güzel, prestijli bir durum olur. Neyse, şimdi benim asıl anlatmak istediğim bu değil tabii ki. Benim asıl anlatmak istediğim, kaliteli çalışmalar yapmak için ilk önce bilim nedir, bilimsel bilgi nedir? Yani bunları, bu kavramları çok iyi bilmemiz lazım ve şu ana kadar yaptığım proje tartışmaları günlerinde biliyorsunuz, buraya da koyayım, oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlarla buluşuyoruz ve çoğunda şunu fark ediyorum. Temel kavramlar maalesef ve maalesef tam yerine oturmamış. Evet, temel kavramlar yerine oturmayınca da tabii ki bazı şeyleri yapmak çok zor oluyor. Onun için o temel kavramları anlattığım bir videoyu ilk önce izleyin.
Kafanıza otursun. Bilgi, bilimsel bilgi nedir dediğim zaman hemen cevap verin onlara. Onlara cevap verdikten sonra göreceksiniz ki bir bilimsel bilgi elde etmek için iki şeyi karşılaştırmanız gerekecek. Narratif çalışmalar için de durum aslında çok farklı değil ama onları bir yere koyuyorum. Ben genelde bugün nicel çalışmalar için konuşacağım. Nicel çalışma yapıyorsak ki sosyoloji olsun, edebiyat olsun, hangi bölüm olursa olsun bence nicel çalışmalara ağırlık verin. Çünkü onlarla etki değeri yüksek dergilerde yayın yapmanız çok daha olasıdır. Şimdi peki nicel çalışma dediğimiz şey rakamları ilgilendirir. E şimdi sosyoloji bölümünde, edebiyat bölümünde ben nasıl rakamlara bunu koyabilirim diye düşünebilirsiniz. İşte sizin bunu yapmanız için arkadaşlar başka branşlarla kolabore olmanız lazım. Başka branşlarla ortak çalışmalar yapmanız lazım. E şimdi diyeceksiniz ki sosyoloji bölümünde ben nasıl bir çalışma yapabilirim? Ya örnek veriyorum şu anda, aklıma geleni söylüyorum ama mesela tıp fakültesiyle çok rahatlıkla ortak çalışmalar yapabilirsiniz ki zaten PubMed'de taradığınız zaman birçok makaleleri göreceksiniz yani. İnsanların sosyoekonomik durumlarının hastalıklara nasıl etkili olduğunu, ilişkili olduğunu. Bakın ilişki kelimesini kullandım. Zaten bir şeyin bilimsel olması için iki şeyi karşılaştırıyorsunuz ve bir ilişki ortaya çıkartıyorsunuz. Buna P değeri deriz ya, P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçükse anlamlı bir ilişki var dersiniz ve onu değerlendirirsiniz. İşte sizin yapmanız gereken bu. İlahiyat fakültesindesiniz mesela. Hiç fark etmez yani. İlahiyat fakültesinde sizin bulduğunuz ne bileyim bir e, mesela atıyorum yani farklı branşlarda örnekler vermek istiyorum ki bu, burayı herkes dinlediği için. Ya Kur'an ayetlerinde işte şu kadar tabiatla ilgili mesela şey geçiyor diyebilirsiniz. Bir tablo yaparsınız. E, tabiatla, kuşlarla, böceklerle ilgili kelimeler geçiyor. Tevrat'ta bu kadar geçiyor, İncil'de bu kadar geçiyor. Karşılaştırırsınız mesela. Ondan sonra işte mesela dindarlıkla işte hayvan sevgisi arasında bir oran var mı yok mu ona bakarsınız gibi aklıma geliyor. Saçmalıyor da olabilirim şu anda ama hani nasıl ilişki kurabileceğinizi ben burada size söylemeye çalışıyorum. Eğer bir ilahiyatçıysanız tabii ki oturup da benim videomu izleyip aa hemen hayvanları işte kaç tane geçiyormuş ona bakalım değil de sizinle ortak çalışma yapacak işte bir biyolog olabilir, bir moleküler biyolog olabilir, bir tıpçı olabilir. Onları bulup onlarla masaya oturup beyin fırtınasını yapıp işte bu ilişkileri birlikte bulmanız gerekiyor ki ortak çalışmalar yapabilirsiniz. Sosyoloji bölümünde de aynı, mühendislik bölümünde de aynı. Şu anda aslında mühendislikle tıp arasında özellikle hep böyle ortak kongreler olmaya başladı. Size bundan bahsetmiştim. Yani şu post-it dediğimiz şeyler bile biliyorsunuz o kongrelerde bulunuyor. Adamın teki bu e, getiriyor işte yemek yiyorlar.
Bilim insanları ya bir tanesi böyle çok düşünceli, ne düşünüyorsun diyor. Ya bir yapışkan yapıyorum ama bir türlü istediğim gibi yapışmıyor. İşte böyle yapışıyor diyor. Aa öyle mi? Ver onu bir bana bakayım, ben bir şey düşüneyim onunla diyor. Adam postitleri buluyor. Tam böyle yapışmıyor ama yapışıyor. İkisinin arasında bir şey. Ve bu o kongrelerde konuşma sırasında bulunuyor. Demek ki neymiş? Devamlı diğer disiplinlerle bizim kontak halinde olmamız lazım ve kendimiz ne yapıyoruz onu anlatmamız lazım. Bunun için hep derim, diğer disiplinlerde olan arkadaşlara kendi çalışmalarımızı anlatalım. Eğer varsa ben genelde onu yapardım mesela, farklı bölümlerdeki insanlara sunum verirdim. Ya bakın hangi teknikleri biliyorum ben, neler yapıyorum bunu görün. Yani mutfağı görün ki bir kek yaparken en azından <laughs> ihtiyacımız olan malzemelerin ne olduğunu bilelim. Değil mi? Dolayısıyla mutfağınızı gösterin arkadaşlar diğer insanlara. Tabii bunlar için iletişim kurmanız lazım. Uygun hocaları bulmanız lazım. Onları bulduktan sonra da ya bakın ben benim ilgi alanım şu şu şu. Şöyle şöyle çalışmalar yaptım. Sizinle de çalışmalar yapmak istiyorum. İsterseniz bir beyin fırtınası yapalım deyip ortak çalışmalar yapın. Mühendis bilimleri gitsin tıpçılarla konuşsun. Sosyologlar gitsin fen bilimcileriyle konuşsun. Yani ortaklaşa yapabileceğiniz o kadar çok çalışma var ki arkadaşlar. Farklı disiplinler bir araya gelsin. Daha kaliteli, daha güzel çalışmalar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Tabii ki şeye çok dikkat etmeniz lazım. Yani çalışacağınız, ortak çalışacağınız insanlar uyumlu olması lazım. Hani bir ara demiştim ya, Başak Burcu'nda olanları ben alacağım diye. Çünkü neden? Çok derli toplu insanlar. Yani dikkat ediyorum benim laboratuvarımda çalışan insanların derli toplu olmasına. E siz de başka şeylerine dikkat edebilirsiniz. Gerçi ben Boğa burcuyum bu arada ve bugün de benim doğum günüm bu arada arkadaşlar. Evet, tam doğum günüme denk geldi bu video. Ee, yani bir yaş daha aldık, artık kutlamalı mıyım yoksa üzülmeli miyim onu bilemiyorum ama işte böyle zamanda gidiyor. Ama bu zaman giderken bu bilgileri sizinle paylaşmak gerçekten hoşuma gidiyor. Sizler de yorum yaptığınız zaman, katkıda bulunduğunuz zaman bu e, benim yaptığım iş gerçekten bir anlam kazanıyor arkadaşlar. Şimdi konuyu toparlayacak olursam dediğim gibi sizin yapmanız gereken hangi branşta olursanız olun dediğim gibi e, mesela fotoğrafçılık bir branş. Ya ben acaba bunu biyolojiyle nasıl birlikte bir e, proje yapabilirim diye düşünebilirsiniz. Ya da ne bileyim demin bahsettiğim gibi bir mühendis bilimleri. Ben bunu tıp alanında birisiyle nasıl proje haline getirebilirim? Tabii bunu yapmak için kendi kafanızda bir fikir olur. O fikri alın bir hocayla, tıp fakültesindeki bir hocayla, hocam ben böyle bir şey yapmak istiyorum, gelin beraber bir düşünelim dersiniz. O sizin götürdüğünüz fikir çok değişebilir.
Bir bakarsınız sonuçta yine ortak çalışma yaparsınız ama ilk başta götürdüğünüz fikirden çok farklı bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Bu da güzel bir şeydir. İşte buna biz beyin fırtınası diyoruz. Yani fikir fikri doğuruyor arkadaşlar. Ve bu şekilde ne kadar çok multidisipliner insanlar bir araya gelirse o kadar çok renkli, o kadar çok güzel datalar ve orijinal datalar ortaya çıkar. Ha, demin dediğim, bahsettiğim branşlar kendi içlerinde hep çalıştığı zaman düşünsenize tıpçılar kendi işlerinde çalışıyor hep. Sosyologlar kendi işlerinde çalışıyor. İlahiyatçılar kendi işlerinde çalışıyor. E çıkan sonuçlar hep böyle e, orijinal ama e, diğerleri kadar orijinal olamayacak. Yani bir tıpçı bir ilahiyatçı ile birlikte bir çalışma yapsa mesela bu çok orijinal bir çalışma olabilir. Orijinal dediğim daha önce hiç yapılmamış, enteresan, ilginç şeyler ortaya çıkabilir. Ne bileyim bir ilahiyatçı mesela, yine aklıma şimdi geldi. Mesela bir psikiyatri uzmanıyla çalışıp acaba dini ögelerin insanın yaşamına nasıl etki ettiği konusunda çalışmalar yapabilir. Evet, multidisipliner çalışmalar bunun için çok önemlidir. Bakın Science, Nature Medicine gibi impact faktörü çok yüksek olan ya da N E C M dediğimiz yüz, yüz, yüz elli miydi, yüz yetmiş miydi etki değeri? Öyle dergilere baktığınız zaman birçok multidisipliner insanın birlikte çalışmalar yaptığını göreceksiniz. Mesela şu anda ben size söyledim ya, mesela yapay zeka. Bir şekilde sosyolog musunuz? İlahiyatçı mısınız? Fen bilimlerinde misiniz? Yapay zekayı bir şekilde çalışmalarınıza sokun. Ya çalışmalarınıza sokun derken herkes yanlış anlıyor. <laughs> Yazmışlar. Ya yapay zekayı sokmak lazım ama tabii ki direkt kopyalı olmaz. Ya bu değil benim anlatmak istediğim. Benim anlatmak istediğim yapay zeka ile birçok veriyi aynı anda analiz edebilirsiniz. Ben size kalkın da makaleyi yazdırın demiyorum. O ayrı konu. Onunla ilgili çok güzel bir videom da geliyor bu arada. Benim size söylediğim yapay zekayı kullanarak verilerinize orijinallik katın. Mesela kalp hastalıklarında birçok on binlerce hastadan veri var. Siz o verileri kullanarak yapay zekayla hangi veriler olduğu zaman damarların tıkanma yüzdeliği yüzde ellinin yukarısında veya yetmişin yukarısında olur hesaplayabilirsiniz yapay zekayla. Bunun gibi çalışmalardan bahsediyorum. Tabii yapay zeka sadece bir örnekti ama bunun dışında farklı multidisipliner çalışmalar yaparsanız çalışmalarınız çok renklenecek. Renklendiği gibi orijinalliği artacak ve yüksek impactli dergilerde yayınlan-, yayınlama fırsatı bulacaksınız arkadaşlar. Onun için lütfen çevrenize bakın, çevrenizdeki insanlara bakın. Özellikle aslında literatürden bu gibi yayınları okumaya bakın.
Ya kendi alanınızla ve diğer alanlarla birlikte yapılmış çalışmaları bulun ve onları okuyun. Okuduktan sonra zaten farklı farklı fikirler gelecek size ve o fikirleri yapmak isteyeceksiniz ve bir arayış içine gireceksiniz. Arayış içine girdiğiniz zaman işte doğru insanları da bulduğunuz zaman işte çok güzel çalışmalar sizleri bekliyor olacak. Dediğim gibi bizler kaliteli, insanlığa yararlı, bir problemi çözen çalışmalardan yanayız. Yoksa doçent olmak için hızlı yapılmış kalitesiz yayınlar değil. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz çok sevinirim videoyu. Çünkü neden? Bu da videonun diğer platformlarda görünmesi için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.